Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesini izliyorsunuz yeniden. Ben İrep Çakır. Bugün 27 Şubat 2024 Salı. Türkiye'de salı sallanır diye büyüdük hep ama bilmiyorum, bu sadece galiba Türkiye'de oluyor. Çünkü orada çarşambayı da sel alıyor. İşin şakası bir yanda, salı gerçekten benim en verimli olduğum, en güzel çalıştığım günlerden biri. İşte böyle bir günde de bu kadar kritik bir yayını getiriyorum karşınıza. Kritik gelecek planlaması dedim. Neden? Özellikle de TS2023'lüler için şu anda IRCC'den aldığım net rakamlarla önümde görebildiğim en az sayıları 10 bine yaklaşan kişi için çok hayati bir dönem var. Bu dönemde ne var? Acaba bu dönemi önümüzdeki 3 yıllık aslında bayağı bir süresi de geçti. Çalışma izni dönemini kalıcı oturuma dönüştürebilecek misiniz? Eğitim, kariyer, kredi skoru, ev ne kadar hassas konular değil mi? İşte bu konularda sorunlar neler? Sizleri neler bekliyor? Birebir belki işte 10 bin kişi ama bunlarla birlikte on binlerce kişiyi ilgilendiren bir sorunun sorunlarını adlandıracağımız ve çözümler için de bakış açılarını ve çok önemli bir ipuçlarını vereceğimiz yayın. Çok konuşmuyorum. Hemen başlıyorum. Türkçe Haberler başlıyor. İşte konuklarım Burcu Akyol, Tuğsel Akyol ve Sedat Topçu. Bu konularda her zaman görüşlerine, bilgisine başvurduğum ve size de çok önemli rehberlik yapabilecek 3 isim karşımda. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Şimdi size aslında şey diyeceğim, 25 Mart etkinlik ekibi diyeceğim. Çünkü burada konuşacağımız, adlandıracağımız ve böyle rehberlik yapacağınız soruların aslında nasıl çözümüne ilişkin çok önemli bir perspektifi ekip olarak vereceksiniz. Ya sevgili izleyiciler, TS2023 ile ilgili her soruyu ve sorunu gerçekten bir sosyal sorumluluk olarak algıladım. Hem kişisel anlamda hem de Turkish Voice of Canada için. Bu anlamda şu andaki konuklarım üçü de şimdi size anlatacaklarıyla ve aktaracakları çok önemli bir etkinlikle de aslında sosyal sorumluluk anlamında çok önemli bir iş yapıyorlar. Başlayalım. Ya Burcu, önce senle başlamak istiyorum. TS2023 dediğimizde akla gelen ana sorunlar neler? Nasıl çözülecek bunlar?
Evet, şimdi TS2023 çalışma izniyle pek çok insan burada yeni bir yaşama başladı. Yani direkt Türkiye'den ziyaretçi statüsünde gelip burada çalışma izinlerini alan pek çok insan var. Bunu en yakından takip eden bu konuyu kişilerden biri sensin. Çok da bu konuda gösterdiğin hassasiyet çok büyük gerçekten. Burada yeni bir yaşama başlandı ve bu yaşam içinde pek çok farklı konuşulması gereken şey var. Bunlardan bir tanesi Kanada'da kalıcı olmak isterse bu kişiler bunun nasıl olacağı. İşin eğitim boyutu, iş bulma, kariyer boyutu, burada bir yaşam kurarken barınma, işin işte ekonomik tarafı, pek çok konu var ve bunlar hep aslında birbiriyle her ne kadar bir insanın hayatında bağlantılı görünse de farklı uzmanlıklar gerektiren bir konu. Biz de bunu tabii sürekli konuşuyoruz, seninle de konuşuyoruz ve de bu şimdi bahsedeceğimiz etkinlik fikri bu şekilde ortaya çıktı aslında. Biz bütün bunları konuşabileceğimiz, masaya yatırabileceğimiz bir güzel büyük bir etkinlik yapmak ve bir fayda sağlamak, nasıl bir anlama yapmalıyız diye yola çıktık ve de 24 Mart için bir organizasyon yaptık sevgili Topçu, Dalan Homes, EduPathways ve Northern Pathways olarak. Bugün duyurduk bunu. Şimdi detaylarını konuşuruz gerçi ama böyle bir iki saatlik senin de misafir olacağın güzel bir etkinlik planlıyoruz ve bu bir takım sorulara da cevap bulabilsin istiyoruz insanlar.
Evet, sadece misafir olacağım demeyeyim aslında. Yani gazeteci olarak özellikle takip edeceğim bir etkinlik olacak. Bu bir, Turkish Voice of Canada adına. Onun dışında yani sevgili 24 Mart ekibi biliyorsunuz yani bu konuda, bu durumda çok dezavantajlı duruma gelenler oldu. Avantajlarıyla geldiklerini düşünüp dezavantajlı duruma gelenler oldu. Zaten dezavantajlı başlayanlar da oldu. Ve bu hikayelerin çok insan hikayeleri var bende. Ben onların nasıl çözümlere ulaşabileceklerini de görmek istiyorum. Bu yüzden oraya katılımlarını da çok çok önemsiyorum. Bunu vurgulamak istedim. Etkinlikle ilgili bilgileri hem zaten katılımla ilgili videonun açıklama bölümünde bulacaksınız sevgili izleyiciler. Ancak yani burada cidden katılımın, hani ben gerekirse diğer kentlerden bile koştura koştura gelinecek bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. O kadar hayati. İşte bu hayati konuşmaları şimdi bir başlayalım mı konuşmaya? Sorularım var çok çünkü. Birincisi, şimdi birçok alandan bahsettik ama bu sorunların ortaya koyduğumuz TS 2023'lerin sorunlarının hangilerinin çözümü var?
Şimdi ben kendi tarafımdan başlayabilirim. Göçmenlik, hani pek çok insanın peki ne olacak? 3 sene sonra, 3 sene sonunda ne olacak? Aslında bu 3 senenin sonunu beklemeden work permit çalışma izninin süresi dahilinde de bir takım gelişmeler olabilir insanların hayatlarında. Pek çok program var İrep, biliyorsun. Yani Express Entry en çok kişinin bildiği program ama bir de bunun yanı sıra eyalet aday programları var ve çok detaylılar. Yani yaklaşık 80 küsür eyalet aday programı var Kanada'da. Ontario'da bunların en büyüklerinden bir tanesi.
Ve de bilinmeyen çok fazla detay var. Yani biz mesela burada seminer organizasyonları yaptığımız zaman konuştuğumuz konular şunu gösteriyor. Aa, ben bu programın olduğunu bilmiyordum aslında, ben şu anki işimle bu programdan faydalanabilirmişim. Ve bir kalıcı oturum izni yolu buluyor kendine kişi. Biraz bu etkinlikte ben kendi üzerime düşen göçmenlik danışmanı olarak yani şunu yapmak istiyorum. Bir takım örneklemelerle insanların doğru bilgi için nereye bakacağını paylaşabilmek ve de onlara belki bazı fikirler verebilmek. Yani sadece işte bu program var, bu program var değil de bakın burada bu var. Çok da fazla hani sıklıkla karşıma çıkan örnekler de var. Oradan da tabii ki yola çıkacağım bu anlatımı yaparken. Hedefim biraz belki bir nebze işlerini kolaylaştırmak, belki de 3 senenin sonunu beklemeden bir takım girişimler yapmalarını sağlamak kalıcı oturum izni açısından. Bir de tabii bu yolda dikkat etmeleri gereken pek çok şey var. Buradaki kurallar açısından, sahip oldukları iznin gereklilikleri açısından. Biraz da bunlardan bahsedip Kanada vatandaşlığına giden yolda neler var? O yol biraz taşlı, kolay değil. Ama bilgi, doğru bilgi çok önemli. Kişinin kendisini tanıması ve programları bilmesi, tanıması çok önemli. Öyle olunca daha stratejik yaklaşabiliyoruz tabii bu sürece.
Buradan çıkarılacak başlık aslında şu değil mi? Ben hani birçok kişiyle de konuştuğumda dertlerini anlatırlarken hep şunu görüyorum. Planlama lazım. 3 sene sonrasında bu izin bittiğinde geri dönüp ya ben nasıl hani harcadım bu zamanı, adımları nasıl doğru atamadım pişmanlığını yaşamamak için yapılması gereken bir planlama. Bu planlamada aslında şu andan bir takım programların içine girmekle oluyor değil mi? Bunu ne olur vurgulayalım. Çünkü hani herkes şöyle bir duygu var. Sanki o 3 sene bitecek, ben 3 sene zaten buradaydım diye Kanada'ya başvuracak. Ondan sonra bir takım kalıcı oturum izinleri yolları açılacak. Bunun böyle olmayacağını anlatabilmek gerekiyor galiba. Programlar ana çıkış kapısı.
Evet, İyi söyledin İrep.
Doğru mu koyuyorum orada?
Yani otomatik bir süreç yok. Sen burada 3 sene çalıştın ve de biz bunun sonunda sana kalıcı oturum izni veriyoruz diyen bir sistem yok. Belki de ileriki zamanlarda bu programla gelen kişiler için bir yol açılır ama şu anda bunun bir belirtisi yok. Böyle bir talep var, istek var ama biz şu anda elimizdeki programları bilmek ve bu konuda nasıl bir planlama yapabiliriz onu konuşmalıyız. Yani şu anda yapmamız gereken şey bu. Ve de dediğin gibi yani 3 senenin geçmesini beklemek de gerekmeyebilir. Asla kolay olacak demeyeceğiz. Asla pembe bir tablo çizmeyeceğiz. Çünkü sistem kolay bir sistem değil. Çünkü çok fazla talep var. Dolayısıyla herkesin bu bizim yapacağımız sunumdan kendi için bir şeyler alabileceğini düşünüyoruz ve umuyoruz. Hedefimiz bu yönde olacak.
Ben biraz şöyle görüyorum İrep, bütün bu süreci bir satranç oyunu gibi bir şey bu.
Yani tavla oynarken bile bir stratejimiz var aslında baktığın zaman, daha satranç gibi olmasa da. Satrançta da işte böyle bir 5-10 hamle önünü görmeniz gerekiyor ki en az. Oradan bir başarı çıkabilsin. Bu atlanıyor çoğu zaman. İşte o zaman da bayağı bir şey eksik kalıyor ve başarılı olan kişilere, ailelere, bireylere baktığımız zaman da genelde iyi bir stratejiyle yola çıkmış ve devam etmiş kişilerin olduğunu görüyoruz. Aslında stratejiyi konuşacağız. Yani ne var, ne yok, alternatifler neler? Eğitim bu işin neresinde duruyor mesela? Hani eğitim başlı başına bir konu da değil. Aslında çok entegre bir konu ama neresinde duruyor? Mesela okul başvurusu yapmak çok kolay bir şey. Zor bir şey değil. Ama hangi okula gideceğini, hangi bölümü okuyacağını karar vermek aslında püf noktası orada. Ve ondan sonra işte o işin isteniyorsa göçmenlik boyutuna nasıl fayda sağlayacağı aslında bir diğer önemli konu.
Bir şey soracağım Tuğsel sana. Şimdi yani birçok insan bu dönemde bu zorunlulukları bildi. Hani hatta bile bile lades dedi diyorum birçok kişi. Ama birçok kişi bilmeden aslında lades dedi. Çünkü bildiğini sanıyordu ama aslında yanlış ya da eksik bilgilendirilmişti. İşte bu özellikle bilmeden lades diyenler için eğitim de sıkıntılı bir konu oldu. Work permitlerini, çalışma izinlerini şöyle alınca birçok insan altında aa bir dakika ben okula da kaydolamıyormuşumu gördü mesela. Bunu nasıl algıladı? Burayı biraz açar mısın? Bu bilemeden, bilmeden lades diyenlerin eğitim anlamında önünde hangi kapılar var? Kariyer anlamında da çözümleri bu kadar farklı profiller için nasıl açmak gerekiyor? Yani önce şeye bakalım, eğitim anlamına bakalım. Öbür soruyu yeniden formüle edeceğim senin için.
Hep şunu söyleyeyim mesela, yani mükemmel bir okul yok. Öyle bir okul yok. Ne var? Kişiye uygun okul ve uygun program var. Bu uygun program bazen çok ucuz bir bölüm olabiliyor mesela. Çok kolay bir bölüm olabiliyor. Bazen çok farklı bir alana girmesi gerekiyor. O yüzden hani strateji kişiye göre belirlemek gerekiyor.
Ama şuradan başlayabilir miyiz? Hani bu TS 2023'ün izin anlamında, eğitim anlamında kısıtlamaları neler? Daha,
Ben oradan gireyim mi konuya?
Tabii ki.
Şimdi bir work permit, yani çalışma izni sahibi ile 6 aya kadar olan programlarda study permit olmadan, öğrenim izni olmadan okuyabiliyor. Bunda sıkıntı yok. Ama bir de şöyle bir yeni study permit sahipleri için, pardon, work permit sahipleri için yeni bir policy çıktı. Şu tarihten itibaren, şimdi ona bakmam lazım. Birçok öyle çünkü istisna var. Study permitsiz okuyabilecek de bir grup insan var. Fakat sonrasında post-graduation work permit gibi bir şansları olmuyor filan. Yani netice itibariyle aslında çok uzatmamam iyi olur. Study permit başvurusu yapabilir okumak isteyen kişiler work permitlerinin yanı sıra. Bu onların work permitlerine zarar vermiyor. Ama tam zamanlı öğrenci oldukları vakitte bir yerde tam zamanlı çalışıyorlarsa ve bu bir yüksek nitelikli işse Express Entry'de puan alamıyorlar. Yani böyle bilmemiz gereken nüanslar var. Bunlardan da bahsedeceğiz. O yüzden stratejik plan önemli. Belki bir müddet çalışıp daha sonra okul yoluna girmek, eğitim yoluna girmek ya da iki kişilik bir aile ise, karı koca gelindiyse bir kişinin okuması. Ama bunların hep bir sonraki adım, Tuğsel'in de söylediği gibi bir sonraki adım düşünülerek yapılması gerekiyor. Ve de kurallar bilinerek yapılması gerekiyor. Bak ben bile şimdi seninle konuşurken işte bir policy çıktı, onun bir tarihine bakmam lazım diyorum. Çünkü herkesi kapsamıyor. O yüzden kurallara hakim olmak ve neyi nerede bulacağını bilmek gerçekten çok önemli. Bunları konuşuyor olacağız aynı zamanda.
O zaman sana sorum ama verdiğin bilgiler mesela o kadar kritikti ki işte orayı bilebilmek, değil mi? Work permit ile study permit'in birbirlerine etkilerini ya da etkisizliklerini görebilmek. Tuğsel, şunu söyleyebilsek, TS 2023'ler için kariyer yolu herhangi bir başka yolla hani burada kariyer arayanlardan daha da farklı mı? Onu daha zorlaştıran ya da farklılaştıran ne aslında?
Zorlaştıran bir etken olduğunu düşünmüyorum. Yani hemen hemen aynı yollardan geçiyor. Hani kariyer anlamına bakacak olursak pek çok kişi. Ama kariyer başlı başına bir zorluk biliyorsunuz. Yani pek çok kişinin çok zorlanarak bir yerlere varabildiği bir şey. Hani en büyük örnek benim zaten. Yani hep diyorum çok havalı gelmiştim buraya. Hani burnum sürtüldü. Hani tabiri caizse işte hafifletmeden söylüyorum. Gerçekten öyle oldu. Ama oradan işte yine iyi bir stratejiyle bir toparlamaya çalışmak, bir yere vardırabilmek mümkün olabiliyor. Yani en basitinden, yani bir mülakat mesela bu aşama oldukça kritik. Türkiye'deki gibi işlemiyor pek çok şeyler. Biraz bolca empati kurmak gerekiyor interview'i yapan kişiyle ki o sonuçta olumlu bir yere varılabilsin. Genel yani biraz zorluklar.
Evet. Peki bu genel zorlukların içinde 24 Mart'ta senin özellikle kişilere özel sunabileceğin neler olacak? Nelerin üstünde durabileceksin?
Bayağı bir detaya girmeyi düşünüyorum. Yani çünkü zaten pek çok webinarda daha böyle bir genel konuşuyoruz. Sorularla derinleştiriyoruz anlattıklarımızı. Biraz böyle örnekler vererek, hani case'ler oluşturarak, personeller yaratarak İşte ne yapılabilir, nasıl devam edilebilir gibi bir format var kafamda ki eminim pek çok kişi daha kolay kendisiyle özdeşleştirecektir oradaki personeli.
Evet. Ya şimdi bütün bunlar bir de arkada yaşam derdine, yaşam derdi eşittir de paraya geliyor. Bir de o tarafa gelelim. Sedat, para deyince tabii sana <laughs> doğru dönüyorum hemen. Gerçekten burada hani bir finansal yapıları da oturtmak gerekiyor. Kredi skoru dediğimiz bir şey var. Birçok kişinin hani Türkiye'den aşina olmadığı bir terim, bir kavram. Burada bir senden ilk bir başlangıcı duymak istiyorum. Birincisi özellikle TS 2023'ler için. Hani buranın finans mantığına alışmaktaki en büyük zorluk ne oldu ve kredi skoru dediğimiz şey mesela neden önemli, ne kadar önemli, ne kadar anlatabilmeliyiz biz TS 2023'lere?
Evet İrem, sen de dediğin gibi buraya hepimiz göçmen olarak geldik ve geldiğimizde hiçbirimizin elinde limitsiz finansal güç veya bir kredi geçmişi, bir geliri yoktu. Hayatımıza bir anlamda sıfırdan başladık. Dolayısıyla bu yapıyı kurarken bizim kredibilitemizi düzgün bir şekilde oturtmamız çok önemli. Ve de kredibiliteyi sanki bir iş gibi, business gibi aktif olarak yönetmemiz gerekiyor. Yani bunu hayatın akışına bırakıp nereye giderse gitsin deme gibi bir lüksümüz yok. Hatta geçen gün bir televizyon programında dinledim açıkçası. Kanada'da toplumun %18'i bilfiil kredi geçmişini kontrol edip yönetmiyormuş. Bu tabii çok kötü, çok korkunç bir istatistik. Demek ki toplumun %82'si kendini cidden hayatın akışına bırakmış ve gittiği yere kadar modunda devam ediyor. Tabii burada en önemli konu şu: kontrol edemediğimiz, anlamadığımız şeyi daha iyiye götüremeyiz, daha da kontrol altına alamayız. Dolayısıyla bizim öncelikle kredi raporu, kredi geçmişi dediğimizde ne anlıyoruz onu bir ortaya koymamız gerekiyor. İşte bu etkinlikte biraz bunlara değineceğiz. Tabii baktığınızda herkes işte bir Equifax firmasını bilir, kredi geçmişi konusunda çalıştıklarını bilir, bazıları hatta TransUnion firmasını da bilir. Ama bu kişilere kredi skoruna neyin etki ettiğini sorduğumuz zaman işte zamanda ödeme yapmak, çok fazla kredi raporuna bakılmaması, sorgulama yapılmaması gibi bir takım kriterlerden bahseder. Ya da bazı hiç skora etki etmeyen konuların çok etkili olduğunu düşünür ve bunlara önem vermeye çalışır. Tabii bu tamamıyla aslında boşa kürek çekmiş bir durum oluşturuyor bu kişiler için. Dolayısıyla dediğim gibi bu kredi raporu, kredi skoru dediğimizde bunun alt bileşenleri nelerdir, bunları nasıl yönetebiliriz? Bunlar buradaki hayatımızı kurarken dikkat etmemiz gerekecek olan çok önemli bir takım başlıklar olacak.
Sedat, arada o dışındaya geçmeden önce şimdi finansal okuryazarlıktan bahsettin.
Bunun dışında
Gerçekten hani financial literacy aslında okullarda da okutulan, gençlerin biraz daha belki becerebildikleri bir şey ama şimdi bu finansal okuryazarlık içinde şimdi hani kredi skoru denen şey böyle Fancy, nasıl diyeyim, böyle hani çok havalı bir şeymiş gibi duruyor. Sanki ya bir dakika ben daha hayata tutunuyorum, daha bütçe yapacağım, bir saniye yani günlük bütçemi yapmaya çalışıyorum diyenler için kenara bırakılmaması gereken bir şey. Aslında bir zorunluluk çünkü hayata ne bileyim en küçük bir şeyi almaya başladığında vesaire bir zorunluluk olduğunu nasıl anlatabilirsin? Yani ben bunu tanımlamanı istiyorum. Kredi skoru öyle havada işte şey ne bileyim havalı bir terim değil, aslında bir zorunluluktur. Sebebi de şu.
Kesinlikle, kesinlikle bu aslında hani birçok kişinin belki de düşündüğü gibi işte bir mortgage kredisi alacağı zaman ileriki senelerde işine yarayacak bir konu değil. Daha buradaki hayatımızın belki ilk gününde işte bir cep telefonu, basit bir cep telefonu başvurusu yaparken evimize internet hattı taktırmak istediğimizde, bir kredi kartı başvurusu yaptığımızda, ufak da olsa bir araba kredisine başvurduğumuzda hep karşımıza çıkan konular oluyor. İşte kredi skorumuzun iyi olmasıyla olmaması arasındaki fark belki daha pahalı bir faiz oranından alacağımız krediyi belki de bazı durumlarda hiç alamamak şeklinde sonuçlara yol açıyor. Tabii düşündüğümüzde birçoğumuzun bu tür ihtiyaçlarımızı nakit olarak kredisiz karşılayacak bir gücü yok. Dolayısıyla da skorumuz burada bizim için belki de hayati hale geliyor ve daha buradaki hayatımızın ilk gününde dikkat etmemiz gereken, planlamamız gereken bir konu olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Ve de biz tabii dediğim gibi nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşurken bir yandan da olur da başımıza istemeden bir durum geldiğinde, ters bir durum geldiğinde bundan en az zararlı nasıl kurtuluruz, ne tür şeyler yapmalıyız ya da ne yapmamalıyız, bunlara da değineceğiz bu etkinliğimiz sırasında. Çünkü tabii hepimiz insanız, her şeyi kontrol etmeye çalışsak da bazen bir takım sıkıntılar olabiliyor. Bunlardan da çıkış yolları var. Mühim olan gene doğru bilgiye ulaşıp doğru adımları atmak.
Evet.
Burada aslında hani belki de vereceğim en önemli mesaj şu: kredi geçmiş ve skoru korumak için değil, kullanmak için var. Doğru yerde, doğru şekilde kullanıldığında bize çok büyük faydası olan bir şey. Ama tabii bu doğru yerin neresi olduğu, ne şekilde kullanmamız gerektiği çok önemli. Tekrar edeyim, kredi skoru ve kredi raporu, kredi geçmişi kullanmak için var, korumak için değil. Ama bunun ne şekilde, nerede doğru olarak kullanmak lazım, bunu tabii ki çok dikkatli incelemek gerekiyor.
Tamam, yaşamsal kredi skoruna doğru adım adım diye zaten başlığımızı koymuş olduk senin etkinlik bölümünde. Orada asıl bir farklı konuya da geleceğiz tabii ki, anlatacağın bir ev var, ev alma. Ama şöyle sormak istiyorum bu soruyu. Özellikle hani yeni hayatlarını yeni yeni kuranlar arasında çok farklı ekonomik seviyelerden kişiler var, aileler var. Hepsi için ev hani bir hayal mi? Yani bir sadece hayal mi ya da gerçekliği ne ve aslında ne kadar gerçekleşebilir? Ya da ev planlamak bir doğru adım mı? Ev satın alma planlaması özellikle bu yeni hayatlar için doğru bir planlama olacak mı?
Evet. Tabii burada düşündüğümüzde işte göçmenlik süreçleri, eğitim, kariyer bunların hepsi önemli konular ama tabii ki cebimizde yeterli bir maddi gücümüz ve uygun barınmamız olmadan bunların aslında hiçbirisi bir anlam ifade etmiyor. Burcu ile Tuğsel belki kızacaklar bana burada ama tabii ki ilk dikkat etmemiz gereken finansal güç ve barınma konusu. Tabii ilk başta gelenler için öncelik bir yer kiralamak oluyor. Bu konuda tabii ev sahiplerinin ilk dikkat ettiği konular daha çok işte gelir nedir, kredi geçmişi nedir ki yeni gelenler için bunlar tabii ki ellerinde olmayan konular. Ama tabii bunları da bir şekilde işte doğru şekilde yönetip doğru şekilde sunup ev sahibine halletme yöntemleri var. Tabii ki kimsenin açıkta kalacak bir şey yok, durumu yok. Bu konulardan biraz bahsedeceğiz. Ne şekilde durumumuzu ortaya koyarsak en güçlü şekilde karşısına çıkabiliriz ev sahibinin. Kendimizi en iyi şekilde nasıl anlatabiliriz? Bunlar üzerinden de biraz geçeceğiz. Tabii hepimizin önümüzdeki sene için hayali değişmiyor. Bir ev sahibi olmak. Bu da tabii ki bu tür çok pahalı ülkelerde genelde kolay olmuyor ama bir yandan da baktığınızda eğer buradaki hayatımızı ve finansal durumumuzu düzgün oturtursak bizim gibi işte çalışkan, belli bir takım eğitimlerden gelmiş, belli bir takım yeteneklerle buraya göçmüş insanlar için çok da zor olmuyor açıkçası. Hemen olmasa da zaman alsa da sonuçta mümkün şeyler. Çünkü bu aşamada işte gelirimiz bir şekilde yerine oturmuş oluyor. Belki peşinatımızı yavaş yavaş biriktirmeye başlıyoruz. Hatta peşinatımızı desteklemek için Türkiye'den belki bir takım bir şeyleri satıp likit edip bu tarafa getiriyoruz. Ve bir bakıyoruz ki aradan birkaç sene geçmiş, belki 3-5 sene geçmiş ve kendi oturacağımız veya kendi oturacağımız olmasa da yatırım olarak düşünebileceğimiz bir konut alımı yapabilecek duruma geliyoruz. Bunu biz birçok kere örneklerini gördük. Başta belki imkansız gibi görünen konular bir süre sonra eğer dikkatli bir planlama yapılırsa gayet mümkün hale geliyor. Dolayısıyla gene hep aynı şeyi söylüyorum ama ilk başta çok doğru şekilde buradaki hayata başlamak ve ortamı veya yapıyı düzgün kurmak çok önemli.
Evet, o zaman tarih 24 Mart diyoruz yani. Şöyle bir toparlayalım. 24 Mart gerçekten herkesin hani hangi hayalleri ve hangi sorularıyla geleceği zaman olmalı. Burcu, ne dersin?
Evet, 24 Mart Pazar. Pazar gününü seçtik. Biraz daha hani insanların gelmesi belki daha kolay olur diye düşünerek. Merkezi bir noktada yapacağız. Bütün bilgileri Instagram hesaplarımızdan paylaştık. Yani burada aslında Sedat'ın da söylediği gibi kendimizi hayatın akışına bırakmadan yeni geldiğimiz ülkede en doğru planlamayı yaparak göçmenlik anlamında eğitim, kariyer, finans, emlak bu tür hayatımız için çok önemli olan konularda bilinçli hareket edebilmek için Biz de güçlerimizi birleştirerek bir takım kritik, önemli bilgiler, ipuçları vermeyi düşünüyoruz. Elbette hiçbirimiz böyle çok pembe bir tablo çizmeyeceğiz. Hepimiz biliyoruz ki burada başta göçmenlik olmak üzere süreçler kolay işlemiyor. Çok fazla rekabet var. Ama belli bilgilere sahip olursanız belki hiçbir zaman gitmeyi düşünemeyeceğiniz bir göçmenlik yolundan, bir eyalet aday programından kalıcı oturum iznine ulaşmanız mümkün olabilir. Bu herkes için mümkün olmayabilir ama işte orada hedefimiz güzel örnekler vererek, bir takım pratik bilgiler vererek insanları bilgilendirmek.
Evet, Tuğsel sen ne diyorsun? Nasıl bir hayalle gelsinler? Hani böyle gözlerini kapayıp kariyerlerinin bir noktasını mı hayal etsinler? Neler anlatabileceksin onlara, katılımcılara?
Ya bu toplantımızda daha spesifik konuşacağız aslında baktığın zaman. Ben öyle planlayacağım benim tarafımı. Çünkü webinarlarda daha genel konuşuyoruz. Herkese uyabilecek bilgileri vermeye çalışıyoruz. Ama bu sefer biraz daha güzel zamanımız olacak ve yüz yüze olacağımız için daha böyle örnek personalar yaratıp onlar üzerinden örneklendirmeler yapıp o şekilde bir anlatım yürütmeyi düşünüyorum ki eminim pek çok kişi daha çok kendini görecektir o personalarda. Tabii birebir sorular da olacak. Bu şekilde daha faydalı olacağız diye düşünüyorum.
Sedat, para hayaliyle mi, ev hayaliyle mi, nasıl gelmeli pazar günü? <laughs>
Vallahi biz her tür hayali dinlemeye açığız gelecek olan katılımcılardan. Tabi burada yani şunu da tekrar belirtmek istiyorum. Her ne kadar başlı biz TS2023 seçsek de bugünlerin sıcak konusu. Aslında işte bu göçmenlik sürecinde hangi noktada olursa olsun, hatta belki daimi oturumunu almış bile olabilir. Geçmiş, geleceğe doğru bir takım işte hayalleri olan, bu hayaller konusunda ne adım atacağını bilemeyen bir takım soruları olan herkese aslında bu etkinliğe bekliyoruz. TS2023 diye bir kısıtlamamız yok tabii ki. Ve de yüz yüze olacağı için tabii ki çok daha interaktif olacak. Başkalarının sorduğu sorulardan da çok fazla çıkarımlar yapabilecek katılımcılar diye düşünüyorum. Kendi sorularını ona göre sorma şansı bulacak. Birçok ortak konuya, soruna değinilecek. Ve dediğim gibi en başta hayalleri olan herkesi bekliyoruz. Belki bizim de küçük bir katkımız olur o hayallere ulaşmada.
Çok teşekkür ederim. Ben de orada olacağım. Hem İREP olarak ben hani birçok hikayenin böyle zorluklarla başlayanların sonra nasıl farklı yerlere geldiklerini dinlemeyi, takip etmeyi çok çok seviyorum. Bunları hem gazeteci İREP hem de İREP, hani ne diyordu İrem abla. <laughs> Aa Burcu değil mi?
<laughs>
Neyse, İrep ve İrem birlikte dinleyecekler diyeyim. İrem sevgili konuklar başka biri değil tabii. Hani yanlışlıkla bana yazdığınız İrempler. <laughs> Şaka bir yana çok önemsediğim, sosyal sorumluluk boyutunun da olduğuna çok yürekten inandığım, bu yüzden de orada olacağım bu etkinlikte. Hepinizi görmeyi umuyorum. Bence gerçekten birçok kentten de, farklı kentlerden de buraya gelmeyi belki de bu anlamda düşündürebilecek bir etkinlik. Şimdiden kolay gelsin diyorum. 24 Mart.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Kolaylıklar diliyorum. Herkesin de sanırım bilgileri zaten katılım bilgilerini videonun altında bulacaklarını da yeniden tekrarlıyorum. Sizlere de belki önden daha farklı sorularını da iletme şansları olacak izleyicilerin. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Herkese hayalleriyle bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ve esen kalın, sağlıcakla kalın. Defterlerinize 24 Mart'ı şimdiden yazın. Görüşmek üzere.